Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. MİT'in operasyonuyla Suriye sınırındaki bombalı eylemlerin sorumlusu P K K, Y P G'li terörist Hebat Gever Kod adlı Süleyman Orhan etkisiz hale getirildi. Teröristin, Türkiye'ye yönelik yeni eylem hazırlığında olduğu belirtildi. P K K'lı terörist Orhan'ın son olarak, Şanlıurfa Akçakale sınır hattında askeri aracın geçişi sırasında el yapımı patlayıcının infilak ettirilmesi olayının talimatı verildiği öğrenildi. Habet Gever Kod adlı terörist, Resulayn'da altı ve Tel Abyad'Osuluk beldesinde üç olmak üzere toplam dokuz askerimizin şehit olduğu saldırıların da talimatlarını verdi. Uzmanlar, örgütün Suriye'deki istihbarat yapılanmasının eylem gücüne çok ağır darbe vurulduğunu belirtiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.